Bugün cuma arkadaşlar, Allah razı olsun. Burada bir operasyon yapıyoruz.
Yeşilyurt'tan Allah razı olsun de. Operasyon başarılı geçiyor.
Yeşilyurt'ta tabi tabi. Bu proje
Çiğdemoğlu, Samet, Berat, sil onları.
evet. Ama e, sağ olsun Şaban'ın e, makasını aldık. Evet. Kaçar santim yapsınlar Şaban?
yirmi.
yirmişer, otuzar. Bunu ne yapacaksınız abi? Kavurma mı yapacaksınız küçük küçük? Hey, makarna mı ne ki bu?
Alaaddin amcam da şundan uğraşıp duruyordu sabahtan beri.
Abi ne yapayım, çaresizlikten bilemedik.
Alaaddin amcan uğraşıyor sabahtan beri.
He. Yok şu ondan şu ondan.
Evet.
Efendim?
Şaban'ın aletini bozmayın ya.
Lazım olur.
Bozulmaz bozulmaz.
Baki yenisini alır.
O makasa var ya yüz lira verdiyse beş yüz beş yüz aldım der gayrı. Sen şimdi onu bin dolar almışsın.
Yok. Cuma'ya gitmiyor.
Abi iş, iş var bugün.
E, insanların yarısından fazlası gitmiyor Şaban. Bugün de biz gitmiyor oğlum. E? O gider ya, abdestlidir o şimdi.
Geliyorum abdest al.
Geliyor abi, daha hoca minareden inecek. Yavaş yavaş okuyacak. Ondan sonra sünnet kılacak. Hoca hutbeye çıkacak. Daha biz çok hortum keserik.
Aklı makasla kaldı.